E, Abdullah Bey.
Şimdi Sayın Başkan, e, sorumun yarısı size, yarısı Sayın Genel Sekreterim.
Evet, buyurun.
Size olan sorum şu. Şimdi geçen e, Samsun'dan Kültür Varlıkları Koruma Biriminden, Genel Müdürlüğü'nden, Bölge Müdürlüğü'nden adını tam hatırlayamadım. Üçüncü derecede sit alanıyla ilgili Sinop Merkez ilçenin bir görüş bildirim yazısı geldi. Belediyeye, özel idareye vesaire ilgili dairelere. Şimdi bu görüşü kim bildirecek? Size olan sorum bu. Özel idareye deniyor ki A işletmesinden bana bu konu hakkında görüşünü bildir diyor.
Peki özel idare bu konuda görüşü ne Orhan Bey?
Şimdi bir dakika oraya girmeyelim. Bunu kim bildirecek? Benim sorum o. Bunu öğrenmek istiyorum.
Bunun e, merkezle ilgili olduğu için Merkez Belediye Başkanı bu konuda
Yok yok, belediyeye ayrı gitti yazı. Yani benim söylemeye çalıştığım konu şu. Bu yazı İl Genel Meclisi'ne gelmesi gerekiyor muydu, gerekmiyor muydu?
merkez ilçe olduğu için gelmeyebilir. Bilmiyorum. E, gelmemesi lazım. Yani merkezle ilgili bizim tasarrufumuzda pek şey yok.
Hayır, bizim merkezle ilgili tasarrufumuzda her şey var. Şimdi biliyorsunuz imarla ilgili zaten
Ama imarla ilgili e, birinci derecede belediyenin belediyenin denetiminde.
Sayın Başkanım anlatamadım, tekrar söyleyeyim. Şimdi ilgili kurumdan Sinop'taki kurumlara yazı geldi. Bana bu konuyla ilgili görüşünüzü bildirin diye. İlgili kurum yanlış yaptı o zaman. Sinop Merkez İlçe ile ilgili özel idareye soru sordu.
Evet.
Onu, onu sohbet etmeyelim isterseniz. Edersek bir bölü yirmi beş binlik çevre düzeni planında bildiğiniz gibi İl Genel Meclisi hem şehir içine karışıyor hem kırsala karışıyor.
Ha, evet. Genel merkez. Evet.
Ama belediye sadece şehir içine karışabiliyor.
Tamam, evet.
Şimdi benim sormak istediğim soru şu. Bu meclise gelmesi gerekiyor mu gerekmiyor mu? Onu soruyorum.
bir bölü yirmi beş binlik gelse gelir.
Yok.
Gelmesi lazım.
Şimdi başkanım yine anlatamadım.
O zaman şöyle yapacağız.
Şimdi İl Genel Meclisi bu dairenin karar organı ise bir görüş sorulduğu zaman şöyle diyeyim. Sit alanı mit alanı yok. Özel idareden bir görüş soruluyor. Bunun cevabını İl Genel Meclisi mi verecek, vali mi verecek, genel sekreterlik mi verecek? Ben bunu soruyorum.
Orhan Bey bu konuda e, şimdi
Ama Orhan Bey muhatabı değil bu sorunun.
şimdi şöyle e, Abdullah Bey, ben başkan vekiliyim. Başkana bu konuda yazı gelip gelmediğini bilmiyorum. Bu konuda benim bilgim yok Ziya Bey. Bu konuda bir yazışma herhangi bir şey oldu sanmıyorum.
Müdür hanım yok. Şimdi e, mecliste sizin dediğiniz gibi böyle bir şey sorulmamış. Fikri alınmamış. Yani dolayısıyla fikri de sorulmadığı için herhalde ki bu konunun dışında bırakılıyor.
Birçok konuda olduğu gibi şimdi e, meclis çalışmalarında önümüze sadece şey geliyor. İşte falan köye su, bir de e, değerli arkadaşlarımızın e, yollarla ilgili haklı önergeleri. Onun haricinde meclisin önüne kanunlarla zorunlu, yani yüzde yüz gelmezse mümkün değil anlamında olan şeyler geliyor.
Evet.
Tabii bu ben e, çok sık görüşemiyorum. E, Vali Hanım'a bir şekilde gündem belirleyen Vali Hanım.
Biz de basından takip ettik. Vali Hanım e, bu konuyu e, ilgili uzmanların denetiminde değerlendirmesi sonucunda olacağı yönünde kendi fikrini beyan etmişti. Bizim basından öğrendiğimiz kadarıyla.
Şimdi çok yaşayın. Onu, onu Sayın Genel Sekreterime <laughs> soracaktım, siz sordunuz. Şimdi bu konuda uzman arkadaşlar kimdi daireden? Onu merak ettim.
İşte, işte orayı biz de bilmiyoruz.
Ne cevap verildi? Sayın Genel Sekretere de onu soracağım. Onu soracağım. Şimdi e, meclis, yani ben şunu söylemeye çalışıyorum. Daireyle me-
Pardon, özel idareye mi soruyor bunu yoksa Kültür İl Müdürlüğü'ne mi soruyor uzmanlığı?
Şimdi uzman, o Sayın Vali ortaya bir topu attı, duvarlık benden geçsin dedi.
Çok <laughs> muhalefet.
Gerçeği o. Yani e, bu hassas konuların meclise gelmesi lazım diye düşünüyorum. Sayın Genel Sekreterim, şeyi, bu konuda yazılan yazının cevabı nedir? Onu merak ettim.
Biz daha cevap vermedik.
Cevap, cevap vermediniz.
Şahsi görüşümü belirtmek isterim. Ee, bu konuda e, gerçekten ilin geleceğini ilgilendiren bir konu. Şimdi biz kurumsal olarak bize görüş soruyor. Sonuç itibariyle Sayın Valimizin talimatı doğrultusunda onun imzasıyla kurumsal bir görüş bildireceğiz. Fakat bu kurumsal görüş teknik bir görüş. Yani biz onun içerisinde yorum yapma, itiraz etme gibi bir şeyimizin olup olmayacağını ben de bilmiyorum. Yani İl Genel Meclisi'nin karar vericileri, ilin sahipleri, yani bugün ben varım, yarın yokum, Sayın Vali var, yarın yok ama bu ilin geleceğiyle ilgili böyle önemli bir kararda e, kültür varlıklarının bize kurumsal olarak yazmış olduğu görüşü hiçbir arkadaşım da teknik, teknokrat olarak kimse bir görüş bildirmesi, tek başına sorumluluk alması veya vebal alması diyelim o anlamda. Ben de şahsen e, doğru bulmuyorum, size katılıyorum.
Bunu belirtmeye çalıştım. Ee, Sayın Genel Sekreter'e çok çok teşekkür ediyorum. Yani aklın yolu bir, burada ili temsil edilen halkın oylamasıyla seçilmiş yirmi bir meclis üyesi var. İlin hayati bir kararı söz konusu merkez ilçenin. Burada meclis üyeleri görüş bildirecek, karar verecek Veya vermeyecek. Yani burada çok ciddi bir sorun var. Yani bunu meclis başkanı ya ben, <laughs> ben ya abi her köye su gitsin. Yani beni oylamalara almaya gerek yok.
Evet.
Her köye yol evet yapılsın. Beyefendinin durağında sorun çıkmasın. Türkiye'nin yolda yapılsın. Sinop'un da, Ayancık'ın da, Dikmen'in de her yerin yapılsın. Bunda hiç sorun yok. Bizim yaptığımız iş el kaldır su, el kaldır yol. Ya bu, bu dairede başka hiçbir iş yok mu? Ya bunu meclis başkanlığı yapacak Sayın Başkan. Sözüm size değil. Sözüm kendime. Yani hiç kimseyi de hiç kimseyi yani eleştirmek, kimseyi rencide etmek için ya geliyorum su indir
Fark etmez, fark etmez. Bu da Şükrü başkanım.
Abdullah Bey, bana çok ağır sorumluluklar veriyorsun.
kaldır.
Yani şimdi
Ama Sayın Başkan bir şekilde izah etmemiz lazım. Yani diplomasi böyle yürümez. Bu meclis böyle yürümez.
biz emaneten, idareten oturuyoruz.
Bu ama o zaman o, o zaman yapamayanlar istifa etsin, yapacak olanlar gelsin.
Yani bu işin devamlılığını <laughs> tabii.
Yapamayanlar istifa etsin yani. Bunun bir yolu olmalı. Ve hiçbir kararda İl Genel Meclisi'nin görüşü yok.
Şimdi e, konu tabii. Şimdi konu hakikaten e, şimdi e, tek sorumlu seçmene karşı, insanlara karşı sorumlu biziz. E, Sayın Genel Sekreterimiz de dediği gibi Vali Hanım bugün var, yarın yok, kendisi var, yok. Ama sonuçta e, meclis bu karar organıysa tabii ki haklısınız. Yani gene bilgisi olmasa, bilgi amaçlı olsa, bırak kararını sorması, bilgi amaçlı olsa, yani konuyu biz basından öğrenmemeliyiz. Yani bunları olmaz ama bu konuda sorumlu artık e, kültür varlıkları, Samsun Kültür Varlıkları mı oluyor yoksa İl Kültür Müdürlüğü mü oluyor? Bu konuda bir
Başkanım onu tartışmayalım. Bak tekrar istirham ediyorum. Şimdi genel sekreterimiz dedi ki daha cevap yazmadık dedi. Şimdi dairemize bir yazı geldi. Ben onu söylüyorum. Şimdi Samsun'a oraya buraya gitmeye gerek yok. Dairemize gelen yazıya kim ne diyecek de görüş bildirilecek?
teknik olarak soruyorsa
Efendim teknik olarak e, bütün her şey teknik olarak soruluyor.
şimdi biz e,
Biz ne yapıyoruz? Komisyonu kuruyoruz. Gerekli teknik görevlileri yanımıza alıyoruz. Bir karar veriyoruz. Yani teknik sorabilir, idari de sorabilir, ekonomik de sorabilir, siyasi de sorabilir, sosyal de sorabilir.
O konu meclise gelmeli.
Meclisin önüne gelmesi lazım.
Şükrü Bey, ya, o konu meclise gelmeli, meclis karar vermeli.
işte biz, biz de bundan yana meclise gelmesini istiyoruz ama şimdi buradaki e, sorumlu kim?
Yani konu bu.
Yani şimdi senin meclisini e, devreden çıkaran kim?
Şimdi meclis zaten Sayın Başkanım hep devreden çıkmış durumda. Bak çok nazik konuşuyorum.
Evet.
Su evet mi hayır mı? Su evet. E ben köylüye nasıl su vermeyeyim? Yol evet mi hayır mı? Evet. Herkesin yolu yapılsın. Herkesin yolu altından asfalt olsun.
Evet.
Nasıl oluyorsa.
Hizmet evet.
Başka ne gündem var? Gelmek zorunda olan kanuni olmazsa olmazlar var diyorum. Gündemi kim belirliyor diyorum. Vali Hanım belirliyor.
Şimdi bunun bir diplomasisi olması lazım. Artık yeter. Yani ben valla kaldır indir bıktım. Yani tamam bunları veriyoruz abi. Esas meseleler önümüze gelmiyor.